Arkadaşlar merhaba. Yine bir koli açılımıyla karşınızdayım. Bu seferki kolim mini minnacık bir kolim. <laughs> Hemen açalım hep beraber. Yine muhteşem kampanyalar, muhteşem kremler, ürünler çıkacak içerisinden. Hemen açıyorum. Her zamanki gibi önce şöyle yapayım. Her zamanki gibi öncelikle yok olmadı. Şöyle tutayım yine. Faturam çıkıyor içerisinden. Şöyle göstereyim. Daha sonra yine korumamız çıkıyor. Evet. Yine aman düşmesin. Ben bir de poşet almıştım. Poşetin büyüklüğünü de göstereyim size. Şöyle bayağı kocaman bir poşet. Daha sonra yine bir Temmuz dergimiz çıkıyor. Kataloğumuz çıkıyor içerisinden. Bu seferkinin içerisinden az çıkacak. Geçen sefer biliyorsunuz ayak peelingi almıştım. Bu sefer ayak kremini de aldım. Zaten çok büyük avantajlı bir kampanyada bu sefer. İkisini birlikte kullanacağım. Benim ayaklarım bir önceki videoda dediğim gibi sorunlu. E, peeling ve kremle birlikte bakalım ne kadar etkisini göreceğim. Çok merak ediyorum. Şöyle koyayım bunu. Daha sonra yine aynı dediğim gibi belli bir alışveriş üzeri, bir önceki videoda dediğim gibi belli bir alışveriş üzeri e, katalog fiyatıyla yetmiş beş lira, bize gelişi elli beş lira civarında sanırsam, ya da katalog fiyatı yetmiş lira. Bu maskeyi dört otuz sekiz civarında bir fiyata alabiliyorsunuz. E, bu maskeyi e, içerisinde zencefil ve çörek otu var ve siyahlığını çörek otundan alıyor arkadaşlar. Burada zaten yazıyor çörek otu diye. Yine her kolimden çıkacağı gibi buradan da bir tane limon kolonyası ve ben e, dehşet derecede limon kolonyası kullanıyorum çünkü. Onu da şöyle koyayım. Ee, daha sonra burada kozmetiklerimiz var. Bu arada kutum düşmek üzere. İçerisindeki kremleri de çıkartayım ben. Ne olur ne olmaz. Bunları da anlatacağım size. Arkadaşlar bu ay fondöten alana, mat fondöten alana kapatıcı ücretsizdi. Mat fondötene bir bakayım. Ben bunu çekiliş yapmak için çek ekip arkadaşlarımı o yüzden kullan aldım daha doğrusu. O yüzden kendime almadığım için tonunu açamıyorum maalesef. Bu ikisi yirmi beş lira gibi bir fiyata denk geldi.
Olmayacak. Bunu böyle koyuyorum. Daha sonra içerisinden dört tane ruj çıkıyor. Bu rujlarda bir alana diğeri bedavaydı. dört adet ruj aldım. Hemen onları bir açayım ben. Hemen bakalım. Bu neymiş? Şu an açacağım vişne çürüğü. Şu. Şu an açacağım vişne çürüğü. Rengi bu şekilde. Çok az bir deneyim. Bunların hepsini çekiliş için aldım arkadaşlar ben. Parlak ruj bu arada bunlar. Mat ruj değiller. Ben genelde mat ruj kullanıyorum. Hemen yerine koyalım bunu. Şöyle. Daha sonra bu neymiş? Bu da parlak kiremit. iki adet ruj aldım. iki adet bedavaya geliyor. Hmm, şu tonlara bayılıyorum ben ya. Efsane tonlar. Tam benlik. Tonlar muhteşem. Yani bunu ben de kullanabilirim. <laughs> Bunu ben de kullanabilirim. Hiç bilmiyorum. Benim sağım solum hiç belli olmaz. <laughs> Daha sonra bu neymiş? Bu gül kurusu. Bunun tonunu çok merak ediyordum zaten. Bakalım. Aa, bunun rengi de çok hoş. Şöyle göstereyim. İnşallah sizde gölgeli çıkmıyordur. Bu rujlar tam benlik. Çok fazla e, renk tonunu vermiyor. Ve ben gerçi elimin üstünden de kaynaklanabilir. Bu tonları seviyorum. Bunun rengi de çok hoşuma gitti. Diğeri neymiş? Hemen bakalım. Hiç hatırlamıyorum çünkü. Bu da şeftali. Aa, çok güzel. Renge bakar mısınız? Muhteşem. Çok tatlı renkleri var. Aslında bakıldığında vişne de çok koyu değil. Bunların renkleri çok güzel arkadaşlar. <laughs> Bunları ben tekrar birer tane daha sipariş verip ekip arkadaşları için ben kendim de kullanabilirim yani. Bu arada burada gördüğünüz <clears throat> yirmi dört saat nemlendirici.
Şöyle gece ve gündüz kremi. Bizim bir kampanyamız vardı. yetmiş liralık sipariş verdiğin zaman bu iki ürün bize altı liraya geldi arkadaşlar. Muhteşem bir kampanya ve ben onu kaçırmak istemedim. Ee, yirmi dört saat etkili nemlendirme özelliği var bu kremlerin. Bu elimdeki gündüz kremi, diğeri de gece kremi. Bakın bu şekilde elli mil. Büyük ihtimalle şöyle bir koruması var. Şuradan çekiyoruz. Fazla zarar vermek istemiyorum. Yapısı bu şekilde. Bu kremlerden çok fazla memnuniyet dönüşü aldım. Ben bunun göz kremini kullanıyorum zaten. Ve bunun yüz yıkama jelini, e, kullanan arkadaşlarımdan, e, muhteşem bir dönüş aldım arkadaşlar. Yüzümü resmen aydınlattığını, parıl parıl parladığını hissettim diyorlardı. Bugünkü kargom bu kadar. Diğer kargolarda görüşmek üzere. Diğer koli açılımlarında görüşmek üzere. Yani ben genelde biliyorsunuz her pazartesi günü, e, yüklüyorum. Bir geçen hafta yükleyemedim. Pazartesi günü onda da kargom geç kaldı. Genelde pazartesi günleri bir aksilik çıkmadığı sürece daha sonraki pazartesi görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.